Güzel kızım.
Ekrem İmamoğlu mu?
Hayırlı işler, bereketli olsun. Bereketli olsun, kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol anacığım.
Her zaman yanınızdayız Ekrem Bey. Sizi çok seviyoruz ailece.
Ne mutlu bana. Çok nazik.
Çok sağ olun.
Hep birlikte daha güzel günlere inşallah.
Geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Zor zamanları birlikte aşacağız. Sağ olun efendim.
Sayın Başkanım, dün de görüştüm senden Ekrem Bey.
Sağ olun. Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Seni gördüm, ben yandım.
Sağ olun.
Artık bir resminizi çek ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı işler.
Ya İmamoğlu, Sayın Başkanım bir dur şöyle ya.
Allah utandırmasın. Sağ ol. Sağ ol.
Kaçırmışım seni.
Allah bağışlasın.
İmam baba hoş geldin. Hoş geldin baba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldin.
Güzel olsun pazarımız, bereketli olsun, hayırlısı.
Başka umut kalmadı yani.
Layık olacağız size. Merhaba kuzum. Hoş gelmiş. Dön bakalım, dön bakalım, dön. Bir fıstık da orada. Allah bağışlasın. Allah iyilik versin.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Ne mutlu bize.
Allah razı
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldin.
Eyvallah. Sağ ol abicim.
İyi misin? İyi misin?
İyi olacağız.
İnşallah kurtaracağız.
Zor zamanlar iyi olacak.
İnşallah kurtaracağız.
Sağ ol. Tamam. Oluyoruz size ama bunlar ekonomiyi yönetemiyor yani.
Ya bıktık artık, bıktık ya. Bunları baş etmiyor, sen baş edeceksin.
Bunları yollayacağız.
Yolla bunları.
Tamam. Tamam.
Ben de diyorum yani hukukla, adaletle, demokrasiyle ve halk her daima adalet istiyor, hukuk istiyor ve eşitlik istiyor.
Öyle. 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 Onu sağladık mı gerisi kolay.
Gerisi kolaydır yani.
Öyle. Ben, ben, ben ne demek?
Bir resim çekilebilir. Bir resmimizi alabilir Ay teşekkür ederim.
Bir ne demek? Hadi bakalım. Bak oraya bak, oraya bak kızım.
Asya bak. Hadi bak. Bak.
Güzel kızım, hadi bakalım.
Hadi bak Asya.
Başkanım, bir resim çekebilir miyim annenize?
Sağ ol anneciğim. Tabii. Aa, hoş geldin anneciğim.
Annemle bir resim çekin.
Tabii.
Televizyonda dua ettim senden.
Ay, sağ ol.
Tamam.
Gel kardeşim. Anneciğim hoş geldin Erzurum'dan, hoş geldin.
Allah razı olsun.
Sağ ol, var ol.
Netera dua dikin, netera caiz xedê dikin.
Sağ ol.
Ez Amerika pir da hazırım.
Yo, eşimle çok seviyoruz sizi.
Kurban olurum. Ellerim.
Alabiliyor mu şu an?
Alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz.
Vallahi alamıyorlar, süt alamıyorlar başkanım.
Alamıyoruz.
Nerede oturuyorsunuz?
Esenlik.
Bizim burada bir merkezimiz var. Bir sağlık merkezimiz, Büyükşehir'in. Orada birimlerimizle, çocuklarınızla ilgili her şeyi dertleşebilirsiniz.
Allah razı olsun hocam. Süt yardımdan faydalanıyorum. Kart alıyorum.
Sağ ol, ne mutlu bana.
Allah razı olsun. Em di milyara dine bir şey yani hayat zor.
Geçinemez yani, olmaz.
İçine ne abi ne abi?
Yaşayamaz. İnşallah bunu düzelteceğiz. İyi günler. Bereketli olsun eviniz. İnşallah güzel olacak. Çalışıyoruz. Var mı?
Yok var, var ne?
Yeni bir pazar yeri var mı bilmiyorum.
Var, araştırdan sonra var. Boş araziler bir dünya.
E bir baksınlar bakalım.
E, var.
Öyle boş olan senin olmuyor. Bazen birinin malı oluyor.
Ya bu kayyum mayım olayı karıştırdı ortalığı. Yoksa önceki getirecekti yani.
Yapardı. Yapardı.
Haklısın anneciğim.
Bu ne kadar pahalıdır.
Haklısın anneciğim. Çok.
Benim maaşım yok bir şeyim. Ne? Ne yiyeceğim ben?
Biz sana yardımcı olalım anneciğim.
İnşallah.
Olalım mı? Ya kimle kalıyorsun?
Ben kızımla.
Kızınla.
Bebeğimin bütün ihtiyaçları sizin sayenizde Büyükşehir Belediye'mizin hediyesiyle geldi.
Ay ne güzel. Ne mutlu bana. Allah bebeğine güzel bir ömür nasip etsin. Hep yanında olacağız. Yaşı gelince kreşe de ver.
Tabii ki diğer
Ondan sonra da işe başla. Tamam mı güzelim?
İnşallah. Çok teşekkür ederim.